Bugün sizlere menisküs hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Menisküs yırtıkları özellikle. Aktif bireylerde, gençlerde, sportif faaliyetlerde bulunan insanlarda daha sık görülmektedir menisküs yırtıkları. Menisküs nedir? Menisküs diz eklemi içerisinde hem tibia hem de femur kemiklerinin birbirine uyumlu hareket etmelerini sağlayan kıkırdamsı bir dokudur. Çok değerli bir dokudur menisküs dokusu. Bunların yırtıkları durumunda mutlaka tamir edilmesi gerekiyor. Çünkü bu menisküsler eklemlerin içerisinde yer alıp kemiklerin birbirlerine sürtünüp aşınmasını, yani kireçlenmesini engelleyen ana dokulardan biridir. Menisküs yırtıklarının sebebi özellikle aktif bireylerde kaza sonucu meydana gelir. Bu sportif kazalar olabilir veya ev içerisinde burkulmalardan dolayı oluşabiliyor. Peki menisküs yırtıklarının hepsi ameliyatla mı tedavi edilmesi gerekiyor? Hayır, biz menisküs yırtıklarını dörde ayırıyoruz. Birinci ve ikinci evredeki menisküs yırtıklarını fizik tedavi ve ilaçlarla, egzersizlerle tedavi edebiliyoruz. Ancak üçüncü ve dördüncü evredeki menisküs yırtıklarını mutlaka ameliyat ile kapalı bir şekilde artroskopik olarak tamir etmekteyiz. Çünkü menisküslerin beslenmesi iyi olmadığı için kendiliğinde iyileşmeyen dokulardır. Onun için biz menisküsleri, özellikle yırtıkları, tam kat yırtıkları kapalı artroskopik olarak tedavi etmekteyiz. Menisküs ameliyatı sonrası yaklaşık bir ay üzerine basılmaması gerekiyor. Çünkü o diktiğimiz yerlerin tekrar kaynayıncaya kadar.